Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte magnolia tatlısı yapacağım. İlk önce 1 litre sütümü tencerenin içerisine alıyorum. İçerisine 1 adet yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı kadar un, 1 yemek kaşığı kadar da nişasta, yarım su bardağı şeker, 1 paket vanilya. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Şimdi altını yakıp sürekli karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı. Ufaktan koyulmaya başladı. Altını açıyorum. Göz göz olup fokur fokur kaynayana kadar tekrardan karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra hemen altını kapatmıyorum. Yaklaşık 2-3 dakika kadar kaynayacak. 2-3 dakika kadar kaynadıktan sonra altını kapatıp kenara alıyorum soğuması için. Evet, muhallebimiz biraz soğudu. İçerisine yarım paket kadar krema koydum. Şimdi karıştırıyorum. Evet, muhallebimiz hazır. Şimdi bu şekilde bardaklarıma muhallebimden koyuyorum. İçerisine burada robottan geçirilmiş burçak bisküvim var. Burçak bisküvi koyuyorum. Şöyle dağıtıyorum. Şimdi kenarlarına muz koyuyorum. Tekrardan muhallebi koyuyorum şimdi üzerine. Güzelce muhallebimizi dağıtıyoruz. Tekrardan bisküvi.
Bu şekilde hepsini tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, ben magnonlarımı bu şekilde doldurdum. Şimdi benim toplam 6 tane çıktı. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Farklı tariflerle, farklı lezzetlerle görüşmek üzere. Tarifi açıklama kısmında vardır. Hoşça kalın.